Arkadaşlar, bugün apartura çalışmasını göstermek istiyorum. Kol alt dikişimin kol ortasına kadar olan bölümünü ölçüyorum. 3'te 1'i oranında dikişe yakın olarak dik bir şekilde kesiyorum. Yaklaşık 12-13 santim keserseniz, bir de düz boy ipliğine uygun bir şekilde, yani şu ölçünüz şuradan daha geniş olması gerekiyor. Düz bir şekilde çıkıyorsunuz. 3-3,5 santimlik 2 adet biye parçası hazırladım. 9 santimlik yaklaşık 18-20 santim uzunluğunda 2 adet apartura için parçamı hazırladım. Ve bunu şu şekilde 1 santim kalacak şekilde önce 1 santim katlayıp ütüsünü yaptım. Daha sonra dikiş payı bırakacak şekilde ütüledim. Şimdi aparturamızın büyük parçası kol katında kalması gerekiyor. Yani çalıştığımız zaman apartura bu tarafta, biye parçam dikişe yakın olan tarafta olacak. Bu en önemli ayrıntımız. Bunu bu şekilde yerleştiriyorum biye parçasına. Yarım santimden dikiyorum. Yani normal biye çalışması yapacağız. İçeriden çalışarak da yapabilirsiniz. Bunu şuraya dikip ardından biyemizi dışarı doğru katlayarak daha kolay çalışabiliriz. Bakın, bir makine ayağı dediğimiz gaze dikişi gibi tutturma dikişimi yaptım. İçeriden diktim parçamı. Ve şurada hizasını geçtim yarım santim kadar ve üçgen bir şekilde ucuna doğru çıtlattım. Şimdi bu biyemin daha rahat dönmesini sağlayacak ve öne doğru biye çalışmamı gerçekleştireceğim. Evet, bu şekilde dışarı doğru katlamamı yapıp şuradan çimayla tutturuyorum. Evet, geriye doğru katlayıp çima dikişimi yaptım. Biye dikişim bitti ve kesiyorum fazlasını. Bu parçamı da tam şu hizadan olacak şekilde içeriden dikişini yaptım. Bakın, bu çok önemli. Tam hizasından dikiyorum ki katladığım zaman potluk vermesin. Bunu bu şekilde ön yüzüne çevireceğim. Yalnız burada birikme olmaması için aynı işlemi buraya da gerçekleştiriyoruz. Yani biyemin bu kesiğin ucundan diktiğim yere kadar üçgen çıtlatma yapıyorum. Yani bu kesiğimi sadece yarım santim geçecek kadar ya da 1 santim geçecek kadar dikerseniz bu üçgen çıtlatmayı daha rahat yaparsınız. Ve ardından apartura parçamı şu şekilde ön yüzüne çeviriyorum. Bu yırtmacımın ucu içeride kalacak şekilde iğneliyorum.
Evet arkadaşlar, böyle katladığımız zaman buranın kalın olmaması için içeriden çıtımı geçmeyecek şekilde fazlalığını kesiyorum. Bir santim kalacak yere kadar bu şekilde geliyorum. Yani şuradaki paylarıma zarar vermeden içerideki fazlalıkları kesiyorum. Ardından üçgen bir şekilde katlayıp dikişimi bakın şu şekilde çımayla tutturuyorum. Devamından bu şekilde gelip yırtmacımın hizasına kadar aşağı dikiş yapıp karşıya geçiyorum. Yani burada bir beşgen dikişim olacak. Bunu ütüyle katlarsanız daha güzel sonuç verir. Fakat mantığı kalıp olarak çok zor olduğu için daha basit olması adına, anlaşılması adına bu şekilde anlattım. Daha sonra buradan dikip ikinci bir dikiş de düşünebilirsiniz. Daha şık bir görüntüsü oluyor ama o sizin isteğinize bağlı.